Toplantı markanın ürünleriyle ilgili, Siirt'le ilgili önümüzdeki hafta 41.
Evet. Markayı bekliyoruz.
Anaokulumuzu Siirt'te açacağız.
Marka diğer tarafa
Çok uzun bir yol, çok da hassas bir dönem. Aslında insanlar ne, Siirt'e mi gideceksin? Bu dönemde mi? Tabii ki bu dönemde en yangın yeri olsa bile Siirt çok önemli bizim için. 41.
41 kere maşallah o zaman.
Anaokulumuz. Çok teşekkürler. Gerçekten 41 kere maşallah. Bir de 41. Çocuklar Gülsün diye Anaokulu'nun benim için çok ayrı bir yeri var. Hem dediğin gibi 41. Anaokul maşallah, hem de rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun adına olması. Milli Eğitim Bakanı ve ailesinin onayıyla Doğan abi bizim için, yani benim için, derneğimiz için, hepimiz için bence çok değerli bir yazardı, değerli bir öğretmendi. Doğan Cüceloğlu Çocuklar Gülsün diye anaokulu olacak. Siirt'e ben de ilk defa gideceğim. Onun böyle çok güzel bir heyecanı var. Bu cumartesi günü Nossa konserimiz var. Sonra haftaya 81 ilde 81 anaokulu hedefimiz yıllardır.
Bu okul konusunda hedef ne acaba Gülben Hanım? Hedefiniz var mı sizin?
10 senede 41 olduk. 20 senede 81 mi oldu?
<laughs>
<laughs> Ömrüm görecek mi? Görür inşallah. Başka var mı şey?
Onun dışında markayı soralım efendim. Tarih belli oldu mu? Ne zaman çıkacak?
Hoş geldin. Marka çıktı, 2 ay oldu. <laughs> Seni kozmetikten uzak gördüm. Şimdi eczane ürünü olduğu için eczaneye bakacağız.
Eczanelerin satışı başladı.
Eczane satışı başladı.
Süper.
Çok az ve öz eczanelerde var. Çok severek çalıştığım, içeriğine çok özen gösterdiğim, temiz kozmetik dediğimiz Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, laboratuvarda onaylı. Kozmetikte bazı zehirler var. Çok hani bilmediğimiz ama aslında bilmemiz gereken, içinde ne yok diye bakmamız gereken, ne mesela alkol, işte paraben, parfüm, renklendirici, bir şeyi aldığımız zaman onun rengi çok fazlaysa seviniyoruz. Aa, pes pembe çok güzel. Aslında o pembe şey boya. İçinde olmaması gereken şeyler. Temiz giyim, temiz yaşam, bunlar çok önemli. Ben beslenmemde de mümkün olduğu kadar vegan olmasam da haftada 3 gün mesela hiç et yemiyorum ve vegan besleniyorum. Yüzüme kullandığım ürünlerin de vegan olmasına, hayvanlar üzerinde test edilmeyen ürünler olmasına çok önem veriyorum. Dünyada buraya doğru gidiyor bence. Bilmediğimiz bir sürü hastalıklar o katkı maddelerinden oluşuyor. Bunlara ben ne zaman dikkat etmeye başladım? Çocuklarım olduktan sonra. Yıllarca ben de o kirli ve kötü kozmetik ürünlerini kullandım. Çok da dünyanın parasını da verdim. Oysa hiç gerek yokmuş onlara.
Birçok sanatçı da kendi markasını çıkardı. Rakip olarak gördüğünüz birileri var mı?
Yok. Tek rakibim Türk Hava Yolları.
Gülben Hanım, gündemi takip edebiliyor musunuz? Sahne adabı denilen bir tartışma var.
Benim
Evet, İzzet Bey'in bir
İşte
kendi gündemim o kadar yoğun ki yok.
açıklaması oldu.
Hiç takip etmiyorum.
hiç girmem diyorsunuz.
Hiç takip etmiyorum. Kendi gündemim bana yetiyor zaten.
<laughs> Tahmin ediyorum.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ürünler,
Ne oldu? Aklına soru mu geldi?
ürünler teftiş edilmiş sanırım.
Evet. Teftiş, kontrol, her şey yolunda.
En son bir soru sormuştuk, cevap alamadık. İzzet Bey'in bir açıklaması vardı.
En son bir soru sorduysan, cevap alamadıysan daha ne yapıyorsun?
Bir daha soralım.
Bak kardeşim, hak ver bana.
Belki bu sefer söylersiniz.
Sence ben bu sefer söyler miyim?
Hak veriyorum.
Sence ben başkasının
Burcu Güneş'in de bir açıklamaları vardı. Aynı şekilde kendisi de
söylemlerine cevap veriyorum. Sen hiç duydun mu öyle bir şey?
sizin hakkınızda da konuşmuştu. Seda Sayan ve Gülben Ergen demişti.
Tüh, tüh, tüh. Ne yapacağız şimdi?
Tamam, belki cevap vermek istersiniz. Cevap hakkı size doğuyor.
Hiç cevap vermiş miyim? Son 10 seneye bak bakalım.
Peki cevap vermiyorsanız bugün bu sene bir barışma olur mu? Hülya Hanım'la barışmayı düşünüyor musunuz?
Haydi bakalım.